Evet arkadaşlar, burası Hermannplatz. Şurada görebileceğiniz gibi. Ve bence burası hafta içi Mecidiyeköy kadar kalabalık olan bir yer. Bugün Noel olması sebebiyle, Noel bayramı olması sebebiyle gerçekten kalabalık olmayan bir haline şahitlik ediyorsunuz. Şurada göreceğiniz üzere bir Noel Baba var. Allah bilir nereye gidiyor. Bakalım, hadi yanına gidelim. Ben zaten selfie çekindim kendisiyle ama şöyle bir çekingen çekingen yaklaşalım. Elinde çünkü mamalar var. <laughs> Öyle işte, buralar kalabalık. Hazır gelmişken sizin için de bir video çekeyim dedim. Hayalinizdeki mavi gözlü, 1.90 boyundaki sarışın Almanlardan ziyade, daha ziyade bizim oraların insanlarını görüyorsunuz. Çünkü bizim oranın insanları genelde yaşıyor burada. Burada yaşayan Almanlar da bizim kültürümüze ayak uydurmuş durumda. Örneğin çok sevdiğim İsviçreli bir arkadaşım var. İnşallah onunla da bir video çekeriz. O Hermannplatz'a bayılır, Kottbusser Tor'a bayılır. Oralarda da video çekeceğim. Çünkü buralarda hayat olduğunu düşünüyor. Kendisi İsviçre'nin küçük bir kasabasından taşındı Berlin'e. Ve Neukölln'de kendimi yaşıyor gibi hissediyorum. Hayatta olduğumu hissediyorum diyor. İşte böyle. Şimdi şey geldiği için, metro geldiği için herkes metroya biner gider. Ama yani sanki Taksim metrosu değil mi? Hani hiçbir farkı yok. Böyle işte. Nein, nein, mache ich nicht. Mache ich nicht. Sie sind nicht da. Adam videoya çıkmak istemiyormuş. Yok yok, videoda değilsiniz dedi. Şeyi çek dedi. Metroyu çek dedi. <laughs> Beni çekme dedi. İşte böyle. Buralar bu şekilde. Görüşmek üzere.